İyi günler değerli izleyicilerim. Bugün size daha sonra hepsi için ayrı birer bölüm yapacağımız bir e, savaşlar dizisinden söz etmek istiyorum. E, Türk-Rus savaşları. E, Türk-Rus savaşları derken biz e, genellikle Rusların e, sıcak denizlere çıkma yönünde yaptığı hamleler e, ile başlattıkları ve e, ilk büyük çatışma olarak Prut'tan e, itibaren başlayan bir süreci anlıyoruz. Daha sonra e, bu büyük süreç e, Rusların Osmanlı Devleti'ne e, büyük öldürücü darbeyi vurdukları e, doksan üç Harbi olarak bildiğimiz bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Savaşı'nda e, sonlanan bir süreç. E, bu süreçteki savaşlara hepsine e, aslında ayrı birer e, bölüm yapmak gerekir ki Rusların adım adım ilerlemeleri e, Ruslar açısından ne anlama gelmekte, bizim açımızdan ne anlama gelmekte ve dünya siyaseti bakımından ne anlama gelmekte onları görebilelim. Dünya sahnesinde ilk ya da bulundukları çevrede bir bölgesel güç haline gelmeleri on beşinci yüzyıldan itibaren başlıyor. on beşinci yüzyılda aslında Rusları da ortaya çıkaran güç Türkler arasındaki mücadeleler. Türkler arasındaki mücadeleler derken özellikle Altınordu hükümdarı Toktamış ile Timur arasındaki işte yedi sekiz büyük çatışma var. Onların sonucunda bölgede zayıflayan egemen Türk gücünün yerini küçük knezlikler halinde yaşamakta olan Ruslar doldurmaya başladılar. Ki başlangıçta Rusların Kırım Hanı'na haraçgüzar olduklarını da burada mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Rusların dünya siyasetinde rol almasını sağlayan, bu gerekliliği düşünerek sağlayan kişi bizim Deli Petro olarak tanımladığımız, Rus tarihlerinde de Büyük Petro olarak tanımlanan Çar. Bizdeki aşağı yukarı işte Lale Devri'ne karşılık gelen bir zamanda hükümdarlık yapan Çar Petro, Rusları bulundukları yerde bir bölgesel güç haline getirmeye başladı. Bulundukları yer derken öncelikle biz Baltık Denizi kıyılarını anlamalıyız. Ki Petro Baltık Denizi'ne dökülen Neva Nehri'nin kıyılarına kurduğu başkentini, bugün Sankt Petersburg adını taşıyan şehir, Peters, şeyin, Petro'nun da adını taşıyan bir başkent olarak burada kuruldu. Ki hemen küçük bir not olarak da belirtelim. Petersburg'un bizdeki akranı Nevşehir'dir. Damat İbrahim Paşa'nın köyü Muşkara büyütülerek bir şehir haline geldi ve Nevşehir ile Petersburg aşağı yukarı aynı yıllarda, işte bin yedi yüzlerin başlarında, bin yedi yüz onlu yıllarda artık ortaya çıkmış oluyorlardı. Rusların Baltık Denizi kıyılarındaki egemenlik kurmalarını engelleyecek ciddi bir rakipleri vardı yine Baltık'ta. İsveç. Ki İsveç dönemin Baltık'a tamamen egemen olan büyük bir krallığıydı. Ruslar İsveç engelinin önünde yine Petro'nun başta olduğu bir devirde bin yedi yüz sekizdeki Poltava Savaşı'ndan sonra onun üstesinden gelebildiler ve bundan sonra bir bölgesel güç haline gelmeyi hayal edebildiler. Bölgesel güç haline gelmeleri için sadece karasal egemenlik yetmezdi Ruslar için. Mutlaka deniz egemenliği de gerekir. Ancak denizde kullanabilecekleri Baltık Denizi'nde ciddi rakip olarak dediğimiz gibi İsveç var. Kuzey Buz Denizi'ni yılın dokuz ayında kullanmak o dönemi şartlar içerisinde mümkün değil. Bugün bile hatta işte büyük buz, buz kıran gemileriyle falan ancak kullanmak mümkün olabiliyor. E, geriye kalıyor e, çok çok daha güneyde bulunan e, sıcak denizlere inmek. Çok çok daha güneydeki e, deniz derken e, en yakın büyük deniz Karadeniz'dir Ruslara. Sıcak deniz olarak adlandırdıkları denizler silsilesinin ilki aslında Karadeniz'dir. Önce Karadeniz'e inmek, olabilirse e, Boğazlar üzerinde e, Osmanlıların e, sahip olduğu egemenliği kırarak ya da en azından o egemenliğe ortak olarak oradan Akdeniz'e açılma politikaları var. Çünkü e, Akdeniz üzerinde egemen olan e, Büyük Britanya İmparatorluğu'nu, e, Fransızların, Fransız İmparatorluğu'nun e, egemenliğini ya da gücünü kırmadan ya da onlara rakip olmadan e, O dönemi şartlar içerisinde bir dünya gücü olmak da mümkün değil. İşte bu zorunluluk nedeniyle e, Petro'dan itibaren as, as, Rusların artık gözlerini e, daha güneydeki topraklara e, dikti, dikmeye başladıklarını görüyoruz. Her ne kadar işte Petro'nun sıcak denizlere inme yönünde bir vasiyeti var dense de böyle bir yazılı vasiyet belge olarak elde yok. Ancak e, Petro'nun Ruslara gösterdiği bu e, hedef kaçınılmaz bir biçimde e, Ruslar ile e, Türkleri karşı karşıya getirecek bir e, hedef. E, Türkler derken sadece Osmanlıları da anlamamak gerekir burada. E, Kırım Hanlığı'nı da mutlaka hesaba katmamız gerekiyor ki e, Rusların denize inme önündeki e, iki ciddi engel var. E, Ruslar e, kendileri açısından e, çok akıllı bir siyaset ile e, Osmanlılar ile e, Kırım Hanlığı arasına önce bir kama gibi girecek bir siyaset izlemeye başlıyorlar. Ruslar ile Osmanlıları karşı karşıya getirebilecek en büyük, en son hatta e, hedef Tuna'dır. Ama Tuna'nın kuzeyinde bulunan bizim Turla e, adını verdiğimiz Dinyester, onun da kuzeyinde Özi olarak bildiğimiz Dinyeper e, ve e, Don nehirleri Karadeniz'e akan ve Rusların göz diktiği yerler. Özellikle e, Turla ve Özi arasındaki topraklar Osmanlı Devleti ile Kırım Hanlığı arasındaki sınır bölgeleri olduğu için iki büyük Türk gücünün arasına kama gibi girme rolünü bu iki nehir üzerinden görmeleri mümkün olabilecek. Dinyeper ve Dinyester arasındaki topraklar Osmanlı Devleti ile Kırım Hanlığı arasındaki sınır bölgeleri olduğu için buradan yürütülerek Karadeniz'e ulaşmayı sağlayacak bir rota aslında her iki Türk gücünü de birbirinden ayıracak ve Rus menfaatlerinin devamına daha iyi hizmet edebilecek bir iş. O nedenle biz Rusların bu nehir yollarını kullanarak gelmeye başladığını görüyoruz. Şunu söyleyelim, Rusların ilk Osmanlılarla ciddi büyük teması Prut Savaşı bin yedi yüz on bir aslında çok erken bir savaş. Niye çok erken? Rusların Osmanlı Devleti'ne öldürücü darbeyi vurmalarını bin yedi yüz yetmiş yedi, bin yedi yüz, bin sekiz yüz yetmiş sekiz, doksan üç Harbi olarak kabul edersek bundan yüz altmış sene önce ki Rus Çarı'nın ordusuyla birlikte ta Baltık kıyılarından binlerce kilometrelik yoldan gelmesi gerçekten ilişkiler bakımından evet önemli bir çığırın açıcısı ama çok erken, onu söylemekte yarar var. Onun buraya gelmesini sağlayan güç aslında bir taraftan İsveç Kralı karşısında kazandığı galibiyet, onu Prut bölümünde ayrıca anlatırız.
E, ama daha çok da e, Boğdan Voyvodası e, Dimitri Kantemir'in e, daveti oldu. E, ve Rus ordusu kendi kaynaklarından çok uzakta. Osmanlı kaynaklarının hemen dibinde olan bir e, coğrafyada e, Osmanlı ordusuyla e, savaştı. Biz her ne kadar e, çok e, başarılı değilmişiz gibi, hatta e, o savaşı kaybetmişiz gibi anlatsak da Prut Savaşı ciddi bir gal- galibiyettir. Size onu Prut bölümünde daha ayrıntılı olarak anlatacağım. Ee, ancak ve ancak dediğimiz gibi o çok erken bir devirde ortaya çıkan bir problem olduğu için e, Baltacı Mehmet Paşa'nın da bir an önce def etmek istediği, kurtulmak istediği e, bir gaile, bunu da belirtmekte yarar var. E, arkasından e, bir dizi savaşlar silsilesi başladı. E, daha çok işte nehirler üzerinden donanmalar arasında yapılan bin yedi yüz otuz dokuz Savaşı, e, arkasından bin yedi yüz yetmiş dörtteki ağır e, şartları ihtiva eden Küçük Kaynarca Antlaşması'yla sonlanan e, bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört savaşları, ardından e, Yaş, bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması'yla sonlanan e, bin yedi yüz doksan bir doksan iki doksan birde daha çok savaş hareketleri var, o var. Arkasından e, bin sekiz yüz altıda bin sekiz yüz on ikiye kadar devam eden, altı yıl devam eden bir e, savaş silsilesi var ki o savaşta Rus orduları Tuna'ya geçtiler ilk kez, Dobruca'yı işgal ettiler ve o savaş bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması'yla sonuçlandı. Ardından bu defa e, Tuna'yı ciddi olarak geçip Edirne'ye kadar geldiler. bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuzda, yirmi dokuz, bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması'yla, ki çok ağır bir antlaşmadır o. E, onunla sonlanan e, bir savaş var. Ardından e, Batı literatüründe on dokuzuncu yüzyılın Dünya Savaşı olarak tanımlanan Kırım Savaşı var, bin sekiz yüz elli üç elli altı. Belki o savaşa iki bölüm bile e, yapılsa yeridir. E, ardından e, bizim e, o Rumeli'deki omurgamızı kaybettiğimiz, Tuna'yı kaybettiğimiz, Tuna etrafındaki toprakları kaybettiğimiz e, e, yer e, savaş e, doksan üç Harbi olarak tanımlanan bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Savaşı. Bütün bunları hepsini ayrı bölümler halinde inceleyeceğiz. Bir kısa göz atma olarak bunları dikkatlerinize sunmuş olalım. İnşallah hep hepsini ayrı ayrı incelediğimiz bölümlerde buluşmak üzere diyelim. Bizi sosyal mesa-, sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız.